Haydi bismillah. Evet, maç başladı. Kiremitli Camisi ile. Hocam hangi camimiz?
Çelebi Camisi.
Evet, Evliya Çelebi Camisi. Hocam da burada. Barış ve kardeşlik maçı bu. Evet. Evet, özellikle file dibinde asla sıkıştırmıyorsunuz. File dibinde çok dikkatli oluyorsunuz.
Alo.
Evet.
Selamünaleyküm. Ya biraz önce Ahmet aradı beni de. Ben Bekir Hoca. Çıktı mı? Tamam, tamam inşallah.
Evet.
Tamam. Tamam, tamam inşallah. Hadi hayırlı günler inşallah.
Evet, güzel.
Atsana Yusuf'u bak, Muhammed'i versene hemen.
Çok güzel pas.
Paslaşın, paslaşın.
Evet. Çok güzel. Aferin. Paslarınız hoşuma gitti bak. Yasin sakin. Çok güzel. Ama gol olmadı herhalde. Oldu mu hocam? Gol müydü?
Gol gol.
Çok güzel bir gol. Kim hocam o atan? İsmi? Evet. Gol.
Taha, Taha.
Taha. Evet. Taha'dan gol. Yalnız bundan sonra gol atınca sevinç hareketinizi görmek istiyorum. Tamam mı?
Gol olunca bağırın, tamam mı?
Hadi bakayım. Aferin Taha. Çok güzel.
Hocam dalga geçer gibi oluyor.
Çok iyi çocuklar. Hadi bakayım. Maşallah. O da çok iyiymiş hocam ya.
Evet. Türk Hafız.
Ha, maşallah maşallah. Bu da çok iyi hocam. Evet, Alperen'den harika bir gol. Onların güzel golüne karşılık bir gol de Alperen attı. 1-1. Aferin çocuklar. Bu hafızın adı ne hocam?
Muhammed.
Muhammed. Evet. Güzel. Sakin. File dibinde çocuklar çok sakin oluyorsunuz, tamam mı? En büyük sakatlanmalar bu file dibinde oluyor. Evet Muhammed. Çok güzel. Evet. Kaleciden güzel kurtarışlar. Evet. Akıllı bir hareket.
Kaçırmayın bak şeyi. Alperen'i kaçırmayın.
Paslaşın, paslaşın.
Paslaş geri bak. Geri. İste iste.
Evet. Mücadele devam ediyor.
Sakin sakin.
Evet, faul olabilir.
Bak çok sert bir şey değil Alperen.
Baraj kurun, baraj kurun, baraj kurun. Baraj kurun, bak iyice bak.
Alperen, abanmamayı düşün.
Yerden vur. Yerden.
Aras.
Yerden vur.
Teknik atış bekliyorum. Hadi bakayım.
Tamam tamam, tam çizginin üstünde, tamam hadi.
Yerden bak. Yerden sola doğru bak. Yerden sola doğru. Alperen ayak dışı.
Aferin. Çok güzel.
Güzel.
Teknik atışın güzeldi. Olsun. Çok güzel. Evet. Ayaz'dan pas.
Hadi.
Oo, çok güzel bir çıkış.
Oğlum gitsene topun peşine, niye?
Evet. Biraz hızlı pas.
Ahmet çabuk hızlı.
Evet. Maç güzel geçiyor.
Aras bak düşersin ya.
<laughs> Onu kim yaptı?
Bekir Hocam dengeli gözüküyor sanki.
Evet. Evet, dengeli.
Evet. Bekir Hocam Kiremitli Camisi'nin imamı.
5-6 yani. İyi yani.
Hocamın gençleriyle.
O top senin şeydi Kerem'in top, niye yürümedin topla orada bıraktın topu?
Hocam yürüyecektim ayağımdan yürü.
Evet. Evet, Muhammed'den pas. Evet. Akıllıca bir hareket. Bu akıllıca hareketi yapanın adı ne hocam?
Hadi Ahmet hadi.
Ömer.
Ömer. Evet. Ömer'den akıllıca bir hareket.
Yürü Muhammed yürü.
Evet. Muhammed Yasin kapışması ve Aras.
Hadi çekilme çekilme.
Evet. Güzel.
Gol değil.
Güzel. Pas da güzel.
Hadi Kerem.
Evet. Kerem'den bakayım. Alperen'i geçebilecek mi? Evet. Geçemedi.
Muhammed sen biraz daha girebilirsin şeye bak. Şuralardan şut çekebilirsin bak.
Evet. Aras.
Kardeşine.
Çok güzel. Tekrar. Evet. Onu iyi beceriyor. Güzel. Dışarıya çıktı top.
Eyvah. Yanlış pas. Güzel. <laughs> Güzeldi, güzel. Aferin çocuklar. İki takım da çok iyi. Evet.
Hadi.
Ahmet ne zaman girdi hocam ya?
Yeni yeni girdi.
Hadi Kerem, hadi hadi hadi.
Evet.
Hadi.
Bir kişi eksik oynuyordular. Hadi bakayım çocuklar. Evet. Kiremitli bir kişi eksikti. Ahmet'le tamamlanmış oldu. 6'ya 6 oynuyorlar.
Ahmet kullan.
Evet, Ahmet orta açmaya çalışıyor.
Arka.
Çok güzel bir kafa.
Çok güzel.
Evet.
Ahmet'in oynaması çok hoşuma gidiyor.
Ahmet bencillik yapacak mı? <laughs> Evet.
Ahmet pasta oyna, tamam mı?
Ahmet şutu tercih etti.
<laughs>
Koş.
Henüz tam ısınmadığı için. Güzel, güzel. Evet, mücadele güzel. Aferin.
Yine geldim.
Harika. Harika, güzel. Aferin. Kimse var mı orada? Çok güzel. Evet. Çocuklar bu işi biliyor. Evet, evet. Çok güzel. Evet, burada bir kozalak var. Bunu dışarı atalım. Sahada kozalağın işine. Şöyle gönderelim oraya. Evet. Oo, 90'a gidiyordu. Çok güzel. Aferin, aferin. Evet. Evet, Alperen'den güzel hareketler kaleciden. Çok güzel. Evet. İki caminin imamı çocukları maç yaptırmaya getirmişler. Çok güzel. Bu etkinlikler. Evet. Çok güzel maç. Evet. Güzel bir gol daha. Evet, Alperen'den ve Ahmet beraber.
Oynamayın, sakin oynayın, yetiyor.
Aferin çocuklar. Evet, Muhammed'de kabiliyet var. Hadi bakayım. Sakin, hadi bakayım, sakin. Güzel, sakinliğinizi bırakmayın. Güzel.
Kerem top takip et hadi.
Evet, çok güzel.
Aa. Evet. Evet, Ahmet. Ahmet'in kabiliyeti. Ahmet'in mücadelesi az gol oluyordu az kalsın. Ahmet bunu bazen yapıyor. Evet. Hiç ummadığın zaman gelir, topu alır, gol atar. Ahmet'te böyle bir kabiliyet var ve şu anda da aldı. Bu iki takım denk gözüküyor. Aferin. Hadi şöyle güzel bir gol göreyim. Hazır ol. Çok güzel hareketler. Ama sonuç. Evet. Evet. Yasin. Eren. Evet. Dışarıya giden bir top.
Kaçma düşüyor. Güzel mi?
Evet. Alperen ortayı açıyor. Bakalım. Evet. Top Muhammed'de. Çok güzel. Çok güzel. Alabilseydi çok güzel. Muhammed harika pas. Çok güzel. Evet. Evet. Bakalım top kimde? Evet, Yasin'de top.
Hadi oğlum hadi gir, şey yaptırma bak, şut çektirmeyin.
Evet.
Vur kaleye. Güzel. Plase vursan.
O 90'a girmeliydi. Bir dahakine 90'da göreyim.
Sadece bir falle gidiyor şu an.
Evet.
Yasin iste, Yasin sesli iste.
Evet, güzel.
Oğlum arkada bak ya. Yakın oynadı, yakın yakın.
Oo, kaçtı.
Evet, bir faul var.
Baraj kurun, baraj, baraj.
Diğeri dibine gir, yavaş at.
Alperen orada 90'a gönderir bence.
Üstünden atarsan gider.
Bence bir aşırtma 90.
Kaleci iyice bak, kaleye dikkat et.
Evet, Alperen çekiyor bunu. Bakalım. Hadi. Evet, bu seferlik olmadı.
Muhammed yürü, kendin gitsene ya, niye topu geriye çıkarıyorsun? O şeye gidiyor.
Aferin, çok güzel pas. Hadi.
Şimdi orada şeyde var ya, site var ya çarşı.
Topu takip edin.
Bak şimdi Mehmet çalışıyor, usta çalışıyor.
Beraber hadi bakayım, takım oyunu. İki tarafta takım oyunu oynayın. Hadi bakayım. Evet, Muhammed uzaktan şut çekmeyi deniyor. Kalede Niko'nun yıldızlarından kaleci Güney var.
Topu al yürü bazen. Bazen al yürü.
Muhammed bazen hem defans hem forvet olman lazım. Evet. Pası hedefe ulaştırdı. Kaçan bir gol. Kaçıran kimmiş? Neymar. Neymar gol kaçırdı. Evet, Muhammed'de kabiliyet. Çok güzel. Bitişik, devam et. Evet, korner.
Aynen öyle. Daha biz Kur'an-ı Kerim okutturacak daha iyi şeyimiz vardı. Talebemiz vardı. Okuturduk.
Hadi Muhammed, güzel bir gol göreyim.
He.
Herkes iki tane kişi görevli versin.
Görevli verseydi, isteseydi. Bir şeyler.
Lama taşımıyor. Babayı
He.
Aferin. Ne güzel defans. Aferin. Bunun adı ne hocam? Siyahlının.
Ya. Messi.
Adı mı? <laughs> Lakabı.
Lakabı Messi.
Ama sağlam. Demin bir tane çok mükemmel bir...
Evet. Yok şey çok güzel. Kendini göster bakma, biraz kork şey yapıyor, ürküyor ya.
Evet, evet. Aferin Messi. Çok iyi. Defansta çok iyi. Aferin, aferin Messi.
Vücuttan mı çekiyor?
Tamam, o zaman nerede değdi bakalım? Hadi bakayım. Bak bu Ahmet atar. Dikkat edin.
Alperen bir şey yoksa devam edin. Tamam, Alperen bir şey yok diyor. Ufak bir şey diyor.
Şey yok, şey yok.
Alperen bir şey yok dedi. Tamam, centilmenlik yaptı. Teşekkür ederiz Alperen. Ufak şeyleri saymayın. Aynen böyle.
Hadi çekinme, çekinme şey. Sen sergileyemiyorsun.
Evet, şanssızlık böyle bir şey ve harika bir gol. <laughs> Evet. Alperen'den harika bir vuruş. Aferin Alperen. Aferin. Güzel, güzel. Koş, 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 koş. Yardıma koş.
Oğlum yardıma koşun işte bak orada.
Evet, sıkıştırmayın fazla. Evet, güzel pas. Aferin.
Muhammed. Muhammed. Şeyde biraz yer değiştiriyor. Sen şey arkaya geç. Arkaya geç.
Hocam 20'şer dakika mı? Kaç? 25'er mi yoksa?
25 dakika.
Yani oynasınlar ya. Güneş çok sıcak yok ya.
Şimdi bizde sıcak yok. Onlar sıcak var onlara.
Kara gölge gelsin.
<laughs> Onlar
Fazla koşmasın.
Kaç dakika oldu şu anda?
şu anda 17 dakika olmuş hocam.
Yarım saat oynasınlar bakın.
Yarım saat iyi mi? Biraz çok gibi hocam ya.
Yarım saat 25 dakika.
25 olsun, 25.
Hadi Muhammed'i ver bak, Muhammed'i gör. Hadi lan.
Aa, şanssızlık.
Ahmet.
Şanssızlık.
Ahmet. Bas. Geriye ver bak. Ahmet iste, Ahmet ses iste. Arkaya ortala. Güzel. Tamam. Güzel niyetli güzel.
Evet, güzeldi, güzel.
Araz yoruldun mu? <laughs>
Hocam ilk yarı ne zaman bitiyor?
Messi.
5 10 dakika falan herhalde.
Messi. Sen daha geçen daha iyi biraz şey.
Kaç dakika oldu video?
Korkma.
Kaç dakika oldu?
18 hocam.
Tamam da.
Hı hı. Çünkü onlar güneşliler ve koşturuyorlar. Onlar yorulurlar. Kerem de gelmiş.
Şey Messi'nin ismi Umut, Umut.
Hadi bakayım.
Bilmiyorum şeyle maç yap.
Aa.
Mehmet Erdoğan'ın.
He.
Neyse.
Evet, siz hangi cami?
Kiremitli abi.
Siz Kiremitli mi? Siz niye oynamıyorsunuz?
Öyle ben hiç maçlara falan hiç daha hiç girmedim.
Ha. Ya zaten rakip biraz şey.
Oynamıyorum abi ben. Rakiptekilerin çoğuyla aynıyım.
Vallahi. Sen boyatmışsın biraz. <laughs> Hadi bir kafa orada.
Hadi Muhammed'i geç pasa bir şey yap.
Evet, korner. Kaleci uzun boylu, ona göre. Şey. Az durun bakayım. Alperen'de bir şey var mı?
Alperen sıkıntı yok değil mi?
Alperen acıdıysa şey yap, faul çekebilirsin. Tamam.
Tamam biliyorsun. Önemli olan topa takılması değil. Düşseniz de tehlike varsa durun. Tamam.
Evet, bir yeriniz acıdığı zaman duruyorsunuz. Hadi bakayım. Güzel, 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 güzel. Aferin. Hadi bakayım.
Muhammed kendin oralardan kendin çek.
Muhammed evet, korner. Ellemedi, ellemedi. Ahmet elin değdi mi?
Hocam el dışarıda dışarıda zaten ya. Ahmet bir tane bir şey yaparsan çıkarsın ha. Vallahi el yaptıran.
Ben değmedi gibi geldi de o yüzden bilmiyorum. Hadi bakayım şunu bir gole çevirin Muhammed. Hep Alperen'in golünü izlemeyelim. Sizden de gol izleyek hadi. Evet. Kapalı kapalı. Devam edin kapalı evet. Güzel güzel güzel. Ayaklara vurmadan gidin.
Devam et, pas ver şimdi. Hadi oğlum.
Alperen orada faul var deyip dursan faul çekeriz bak. Durman gerekiyor öyle durumda. Söylemen gerekiyor. Evet, faul yapmayın. Ahmet yapma faulü. Evet.
Güzel güzel, aferin. Mücadele güzel.
Bırak bırak bırak.
Evet, çok güzel. Kafa güzeldi. Sadece kaleyi tutmadı. Evet, güzel vuruş, sadece kaleyi tutmadı. Evet, hadi bakayım. Evet. Arkadaşlar 2 dakika kaldı ilk yarının bitmesine. Evet, son 2 dakika. Evet, gençler mücadele ediyorlar. Evet, çok güzel. Çok güzel, mücadele güzel. Tamam, orada bekle, orada bekle. Tamam, devam etti. Ahmet'e fauldü ama devam edildi. Ahmet faul yapma.
Ahmet faul yaparsan var çıkar gidersin, ben söyleyeyim onu.
Evet, aynen öyle. Güzel, güzel. Aferin çocuklar, güzel. Tamam. Alperen kaç kaç durum? 3-1 mi? Tamam. Evet. Maç güzel geçiyor. Maç güzel geçiyor. 3-1. Evet. Kaleci aldı. Güzel. Evet. Son 30 saniye. Hadi bakayım. Atak bitince ilk devre bitsin. Evet. Çok güzel pas. Evet. 4-1. Hocam 25 dakika. Evet, ilk devre bitti arkadaşlar. Su molası. Hadi bakayım.
Vurup vurup duracak da ben çıkacağım valla. Sürekli vuruyorlar. Abi sen mi benim güzel?